Ben açabilir miyim? Ay, kaktüs mü? Ya ben onu alacağım o zaman. Yalamak mı? Berbat. Ben de hiçbir şey. Ben de ısırmak. Kim başlayacak? Sen başla Polly. Ben mi? Tamam öyle olsun. Umarım çok dikenli değildir. Ay hayır, çok dikenliymiş. Oh hayır, yapamam Wednesday. Neden ben? O yüzden. Ya zavallı dilim. Eskisi gibi olmayacak artık. Ay çok acıttı. Ay, zavallı benim kızım. Büyük annenin bir fikri var. Şimdi dilini bir yara bandı ile iyileştireceğim. Hadi gel buraya. Nasıl olmuş? İyi mi? Harika. Şimdi benim sıram mı? Tamam. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Hmm, ısırmadan önce kaktüsü iğnelerden temizleyebilirim mesela. Ah işte böyle. Neyse ama biliyorum nasıl çözeceğim bunu. Kaktüsü yakalım. Endişelemeyin. Kaktüs olmadığını sürece elektrik çarpmayacak sizi. Tamamdır, basıyorum. Harika yanıyor. Sonsuza dek izleyebilirim bunu. İşte dikkatinize kel kaktüs. İşte böyle bunu yiyebilirim. Aman tanrım. Hmm, aslında kaktüs annemin yemeğinden daha kötü değil. Bu yüzden yiyebilirim. Bunu yaptım. Ay büyük anne uyan. Ay, kim uyuyor? Ben uyumuyorum. Tamamdır, açalım. Bu ne böyle, köpek maması mı? Tatlının zamanı geldi. Hayır, hile yapma. Bende hiçbir şey yok. Bende ise yalamak var. Bende o zaman ısırmak mı? Korkunç. Ben insanım ama köpek değilim. Büyük anneye ben büyüklere yer veriyorum. Al bakalım. Hadi ama. Şimdi çabucak yalayacağım ve unutacağım. Kokusunu berbat ama. Ama tanrım, ay. Tadı berbat. Kedi mamasından daha kötü. Gülmeyi kesin. Hadi bakalım Polly nasıl yiyecek. Of ya. Şimdi ben de yiyeceğim. Ay, yapamıyorum. Çok kötü kokuyor büyük anne. Lütfen yemesem olur mu? Olmaz. Al bakalım kaşığı. Of ya, teşekkürler. Böylesi daha mı kolay olacak sence? Ah, aman tanrım, en azından ellerimi kirletmeyeceğim. Hmm, aslında hiç de fena değil. Aman tanrım, bana mı öyle geldi? Hayır, sevdim bile. Şimdi ekmeğin üzerine koyacağım ve çok daha lezzetli olacak.
Hmm, bayıldım. Kokusu bile çok iyi. Büyük anne, her gün bana böyle bir şey yapabilir misin kahvaltıya? Aman tanrım çocuğum, bende sadece kedi maması var. Wednesday, hadi aç kapağı. Bakalım burada ne var? Bu ne tür iğrenç bir şey? Wednesday, bu gökkuşağı pastası iğrenç falan değil. Bakalım kartlara, hiçbir şey mi? Tamam, öyle olsun. Isırmak mı? İğrenç. Bende yalamak var. Yaşasın. Bu hiçbir şeyden çok daha iyi. Ben başlayacağım. Seni izliyorum. Endişelenme, sadece yalayacağım böyle her yerinden. Hmm, ne kadar lezzetli. Dur bakalım. Tamamdır tamamdır. Birazcık kaldı sadece. Şimdi ısırabilirsin. Ay, iğrenç salyalı pastamı biliyorum. Nerede daha iyi olacak? Mesela senin yüzünde. Wednesday, delirdin mi sen? Tamamdır, görürsün. Sen de tadına bak. Ah, buna nasıl cüret edersin Polly? Görürsün şimdi. O zaman bu da sana öylesine. Ay kızlar, kesin şunu, kendimi kötü hissediyorum. Yine de neyse, Kanal beşte dizi başlıyor. Bakalım. Ah, Polly sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Ay ne kadar lezzetli bir şey. Bakalım kim ne yapacak. Ah, ısırmak. Hiçbir şey. Üzüldüm bile. Bende ise yalamak var. Yani aslında fena değil. O zaman ben başlayacağım. Hayır, ben başlayacağım. Şimdi her şeyi yiyeceksin. Bana hiçbir şey kalmayacak. O yüzden ben tadına bakacağım. Her katmanı bir bir yalayacağım. Ekmeği yaladım. Şimdi domatesi. Tamamdır. Bitirdim. Büyük anne yiyecek misin? Of ya, berbat görünüyor şimdi. Salyaların içinde. Ee, belki de büyük anne bunun tadına bakmasa iyi olur. Wednesday, Polly. Aman tanrım. Hiç üzülmüyorsunuz bana. Birazcık ısıracağım. Ay aman tanrım, berbat bir şey. Hayır, istemiyorum artık. Ne istiyorsun? Bunu istiyor musun? Al bakalım. Ah, ben bu burgeri seve seve yiyeceğim. Yine de çok lezzetli. Hmm, parmaklarınızı yersiniz. Yedirmek için teşekkürler. Peki burada ne var? Anneciğim, bu ahtapot mu? Umarım hayatta değildir. Keşke iyi olsa. Aman tanrım. Hiçbir şey. Aa, ısırmak mı? Ne? Yalamak mı? Çok şanssızım. Büyük anne, hadi taş kağıt makasla anlayalım kim başlayacağını. Ah, ben kazandım. Hadi ahtapotu yala.
Ay, ne kadar iğrenç ya. Aynı zamanda çok böyle yapış yapış. Onu nasıl yalayabilirim? Tamam, öyle olsun. Buradan başlayacağım. Daha iyi görünüyor. Aman tanrım, bunu yaptığıma inanamıyorum. İğrenç bir şey. Büyük anne ısırabilirsin. Ne? Zaten şimdi mi? Ben hazır değilim ama. Neyse, önemli olan hızlı hareket etmek. Korkunç bir şey. Ya bu ne lastik gibi. Aa, hayır, saldırdı bana. Kızlar yardım edin. Lütfen çıkarın onu üzerimden. Şimdi çıkaracağım. Aa, büyük anne iyi misin? Aa, kafana yüzüne ne oldu? Ne oldu yüzüme? Aman tanrım, bu Wednesday'in yardımı için oldu. Bence çok eğlenceli olacak. Hadi çabuk açalım kapakları. Bir de sen başlıyorsun. Oh, hayır, ne korkunç bir başlangıç. Ben olsam dikenli derdim. Bu kaktüsü gerçekten yemek zorunda mıyım? O çok korkunç. Dikenlerinden korkuyorum. Tamam, tek yapmam gereken en iyisini ummak. Ay, çok acıtıyor. Yeter mi artık? Tabii hayır, çabuk ye. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tüm iğneleri kesebildiğim zaman neden kendimi incitiyorum? Tam gereken maşalarım bile var. Tadam! Şimdi her şeyi ısırıktan acı çekmek zorunda kalmayacağım. Umarım kaktüs en azından lezzetlidir. Nasıl gidiyor? Onu o kadar çabuk yedin ki sanki tatlıymış gibi. Hayır, yok öyle bir şey. O iğrençti. Hissediyorum. Şimdi açma sırası bende. Kıpırdama, bayanlar önden. Özellikle böyle lezzetli bir dondurma aldım. Onu çabucak yemeliyim. Ay, Vita, dondurmamı nereye götürdün? Onu geri getir. Hayır, gördün mü? Oyun yuvarlak topları var. Bu da benim oldukları anlamına geliyor. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sıcak işlemeden sonra toplar erirler. Ekmeğin üçgen şekli nedeniyle de bu sıvı benim olacak. Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Dondurmayı Vita'ya versem çok pişman olurdum. Bu çok havalı. Alex, şimdi sen de kapağını açabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel. Ne kadar lezzetli bir sandviç. Oo, çabucak yemeyi çok isterim. Kimseyle paylaşmamak zorunda kalmayacağımı bilmek ne kadar güzel. Tüm bu güzellik benim. Sen de mi dedin? Ben de sandviçimi nasıl yiyeceğimi konusunda bir planım var. Alex, Vita seni çağırıyor.
Şimdi bıçak kare sandviçi iki üçgen haline getirmeme yardım edecek. Beni affet Alex ama bunu yapmak zorundaydım. Bak ben çok açım. Öyle mi? O zaman bakalım aynı üçgen bebeğleri sandviçin tadını nasıl çıkaracaksın? Bence çok eğlenceli olacak. Enfes. Bu sandviçleri sen yemediğine üzüldüm. Aa, Alex hayır, hiç üzülmedim.
Awesome!
Of of of. Ama burada bir şeylerin yanlış olduğu belli. Sandviçte bu biber nereden, yardım edin. İç yangını söndürmene yardım edecek bir şeyim var. İç şunu. Çabuk bana biraz sıvı verin. Aa, hayır. Az önce ne içtim? Aa! Vay canına. İşte bu gösteri. Bakalım bu turda bizi ne bekliyor? Vita'da cips var. Bende ne var? Vay canına. Umarım ben de şanslıyım. Hayır. Ben köpek maması yiyen bir köpek değilim. Hiç yapmak istemiyorum. Buna gerek kalmayacak çünkü önce ben yiyeceğim. Karpuzu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar sulu. Sıcak bir yaz günü için en iyisi. Kendime nasıl da biraz karpuz alabileceğimi biliyorum. Özel bir kaşıkla.
Okay.
Casey tut. Onun yardımıyla yemek daha kolay olacak. Teşekkürler. Bu gerçekten çok kolay.
Awesome!
Ama şimdi karpuz benim. Çünkü onu yuvarlak parçalara ayırdın. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Sanırım bu karpuz hikayesi sana çok şey öğretecek. Ya şimdi ben seni al bakalım. Iskaladın. İstediğin kadar atabilirsin. Bu arada karpuzu bitireceğim. Senin yüzünden daha biraz karpuz kaldı. Ama kalanları kimsenin yardımı olmadan yiyeceğim. Nefis. Hazır. Vita sıra sende. Bence cips çok lezzetli olacak. Özellikle de Pringles. Onlara bayılırım. Ben de. Ve bu yüzden kesinlikle Vita'yı cipslerden mahrum bırakmam gerekiyor. Bunun için de tek yapmam gereken paketi sallamak olması çok iyi. Acayip neden boş? Tüm cipsler nerede? Kabus! Bunu yapmaya kim cesaret etti? Cipsler her türlü lezzetlidir. Ama benim köpek maması yemem gerekecek. O çok iğrenç. Kokusu bile berbat. Sanırım kusacağım. Belli ki onu yemeyeceğim. Tabii ki yapacaksın. Ne kadar iğrenç olduğuna baksanıza.
Gross!
En azından denemeliyim. Ee, ee, ne korkunç, iğrenç. Köpek mamasını özel kaseden yenmeli. Senin için bunlardan birini aldığım için teşekkür et. Evet, teşekkürler. Bu kasede mama daha da kötü görünüyor. Ama onu kaşıkla yiyemem. Sana yardım edeceğim. Önemli olan kıpırdama.
Yine de yiyeceksin. Al bakalım. Peki beğendin mi? Ay, hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey denemedim. Komik olduğunu mu sanıyorsunuz? Şimdi sana komik neymiş göstereceğim. Nasıl cüret edersin? Şimdi köpekler bir kokuyoruz. Eğlenceliydi. Kızlar, sizce bu sefer kimin şanslı olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi öğreneceğiz. Kesinlikle ben değilim. Ama ben şanslıyım. Sushi'ye bayılırım. Ben de çikolataya bayılırım. Ayrıca çok lezzetli. Mağazalarda bulması çok zor. Bu yüzden daha da değerli hale geliyor. Buradaki herkesin ağzı sulandığını biliyorum. Ama paylaşmayacağım. Nefis.
Awesome!
Bu üçgen dilimleri çabucak yutmak istiyorum. Bunu yapabilmem ne kadar havalı. Ama bundan önce çikolataya bir çift karate teknikleri göstermeliyim. İşte böyle artık Casey'nin karşılık verebileceğini herkes biliyor. Şimdi size ağzında çikolata yakalamak numarası göstereceğim ama hepsi bu kadar değil. Herkes bir dilim yakalayabilir. Ama bir sürü dilim yakalamak çok daha zor. Ve hiçbirini yakalayamadım. Ne utanç verici. Hadi ama asıl önemli olan artık sushi yemeye başlayabilirim. Başlamak için çubukları al. Hayır, onların yardımı ile yiyebilmiyorum. Eğer şimdi öğreneceksem kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. Ama çubukları farklı şekillerde kullanmanı kim engelliyor? Örneğin üzerlerinde sushi alıp böyle yemek. Havalı, rahat ve eller temiz. Peki ya arkadaşına paylaşmak? Hayır. Dahası neden sushi'ye ihtiyacım var ki? Çok sulu limonların seni bekliyor. Ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Iy, defol. Limonların bumeranglar gibi geri döndüğünü bilmiyordum. Defol. Görünüşe göre onlar artık senin kaderin. Dal challenge kuralları tabii ya. Limonları daha az iğrenç hale getirmenin bir yolunu buldum. Kabuğunu temizlemeliyim.
Awesome!
Ups, Alex üzgünüm. Yeni saçın sarı tişörtüne çok yakıştı. Hmm. Tamam, saçmalamayı keselim. Yemek zamanı. Of! Sanırım limon yüzünden biraz çarpıldım. Ferahlatıcı bir duşa ihtiyacım var. Şimdi çok daha iyi oldu. Vay be, yüzünü görmeliydin.
Soğan olamaz. Kokmak istemiyorum. Ne kadar büyük bir pizza parçası bu, harika. Benim de lezzetli patlayan şekerim var. Ona bayılırım. Umarım önce bu iğrenç soğanı halletmemin sakıncası olmaz. Onu sonraya bırakmak istemiyorum. Nasıl? Lezzetli mi? Dalga geçmeyin. Benim için gerçekten çok zor. O soğanın ne kadar iğrenç olduğunu bir bilseniz. Eğer bir ısırık alsaydınız anında kusardınız. Görünüşe göre ben de dışarıya çıkmak isteyen bir şeyler var. Bu ne koku? Affedersiniz. Tamam. Casey'nin pizzasındaki yuvarlak sosisleri gördüm. Bu benim oldukları anlamına geliyor. Böyle lezzetli şeylerin seni beklediğini bilmek çok güzel. Ve eğer küçük bir parça keserseniz onu kare haline getirebilirsiniz. Bu da benim yiyebileceğim anlamına geliyor. Önemli olan ellerimi kirletmemek, yoksa daha sonra bir şekerleme yemeliyim. Nasıl ya? Nasıl utanmıyorsunuz? Bu benim pizzam. Parça kare şeklinde, bu da benim olduğu demek. Of ya, neredeyse hiçbir şey kalmadı. Tamam, beni tamamen soymadıkları için bari iyi. En azından bir şey yiyebilirim. Beni bir sürü patlayan şeker bekliyor. Onu yemesi çok ilginç. Çok umut verici görünüyor. Vay canına, gerçekten harika. Ama ona bakmayın bile. Kendim yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Çok iyi. Daha fazlasını istiyorum. Patlayan şeker açgözlü Alex'in sadece kafasına gelebilir. Böylesi daha iyi. Arkadaşlarınla nasıl davranacağını